B tepesine göre düşünürsek tabanı iki K, tabanı üç K olan üçgenler var. Buranın alanı iki P ise buranın alanı üç P. D tepesine göre yine tabanı iki K ve üç K olanlar. Burası iki K ise alanı burası üç büyük K olacaktır. Alan A B D'yi bulabiliriz. Yani iki P artı iki K'yı altı çarpı sekiz bölü iki. Yani yirmi dört. Bana ise beş P artı beş K lazım. iki P artı iki K yirmi dört ise P artı K on iki, beş P artı beş K on ikinin beş katı altmış birim kare. A tepesine göre düşünelim. Tabanlar eşit. Burası P ise burası da P. C tepesine göre düşündüğümüzde de tabanlar eşit. Burası K ise burası da K. Bizden istenen taralı alanlar, yani P artı K. Ama P artı K aynı zamanda alan A D C eşit ve dik kenarları belli. Bunu bulabiliriz. on beş çarpı yirmi bölü iki yüz elli birim kare. A tepesine göre düşünelim. Bakın tabanların oranı alanların oranına eşit. Yani on iki bölü on sekizi sadeleştirirsek altı ile iki bölü üç. O halde burası iki K, burası üç K. Şimdi C tepesine göre düşünelim. Tabanı üç K yirmi dört ise K sekiz olur. iki K iki katı on altı olacaktır. Hepsini toplayalım. on iki on sekiz daha otuz, on altı yirmi dört daha kırk. O halde istenilen alan yetmiş birim kare. A tepesine göre bakalım, tabanları iki A, üç A, üç A on iki ise A dört, iki A sekiz. B tepesine göre bakıyorum. iki B sekiz ise B dört, beş B dört kere beş yirmi. Sıra C tepesinde iki A yirmi ise A on, üç A otuz. sekiz on iki daha yirmi artı yirmi otuz daha elli. İstenilen alan yetmiş birim kare. B tepesine göre düşündüğümde iki K'ya üç K, iki P, üç P, A tepesine göre tabanlar eşit, iki P ise iki P, D tepesine göre iki K'ya üç K, iki K iki P ise üç K üç P. üç, altı, sekiz toplam on P, on P altmış birim kare, P altı taralı alan üç P, istenen on sekiz birim kare.
B C D üçgenine baktığımızda D K ve C E kenar ortaylar, L ağırlık merkezi, diğer kenar ortayı da çizersem L'den geçer. Daha önce incelemiş ve ispatlamıştık ki oluşan altı tane üçgenin alanı birbirine eşit. Hepsine P diyorum. Ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı K ise kenar olan uzaklığı yarısı K bölü iki. Şimdi B tepesine bakalım. Tabanı iki K ve K bölü iki olan üçgenler var. iki K, K bölü ikinin dört katı. K bölü iki olan P ise iki K olan dört P. A tepesine bakıyoruz. Tabanlar eşit. Burası dört P ise burası da dört P. Tüm alan dört, dört, sekiz, altı da buradaydı on dört P. Taralı alan iki P. Dolayısıyla istenilen oran yedi.